Kanuni sözü nereden gelir?
Yani şimdi e, kanuni sözü genelde Feridun Emece'nin tespitlerine göre başlangıçta kanuni kullanmıyor Avrupalılar. E, muhteşem Türk diye kullanıyorlar.
Bizde nereden geliyor?
Hayır, zaten onlar hiç o, popüler olmamış bizde.
E, ilk e, şeyden kullanılıyor, Kantemir'de. Kantemir Kanuni'yi kullanıyor benim bildiğim.
bin yedi yüzlerde.
Yani kan
Yani kanun yaptı diye mi, yoksa babasının da çok kanunu var mı?
Ha
Hayır hayır.
Yoksa
şöyle.
Bu kanun koyuculuğundan dolayı Avrupalılar kanuni baştan muhteşem diye alıyorlar. Bir ara kanuni diye alıyorlar. Sonra biz kanuniyi biz de alıyoruz. Yani bu meşhur Kantemir var ya, Dimitri Kantemir.
Evet.
evet evet evet.
Aynı zamanda bu şey e, onun kitabında kullanılmaya başlanıyor.
Evet.
Yani on yedinci yüzyılın sonlarında.
Ya Cemal Kafadar diyor ki ben bütün kaynakları taradım o döneme dair ve e, kendi döneminde çok nadir kullanılıyor. Kantemir, o, o da aynı şeyi söylüyor.
Hı hı, Kantemir.
Kantemir de kanuni e, şey kullanıyor ama ondan sonra ben Halil İnalcık Hoca'nın e, yazdığı kanuni ile ilgili bir makalede e, kendi döneminde e, belli kaynaklarda kullanılıyor. Bir de e, şey caminin girişinde Kanuni ismi inscription olarak yazıldığı yaz malum.
Kitabe yani.
Kitabede varmış.
Kitabe var mı Süleymaniye'de?
Evet.
Tabii orada bilmiyorum o geçiyor mu geçmiyor mu yani.
Kitabede var. Geçiyor. Burada bir makalesinde yazıyor.
Kitabede kanuni diye mi geçiyormuş?
Evet.
O ilginç eğer öyleyse. Yani onu bilmiyorum.
Dolayısıyla kendi dönemindeki tarihçiler Kanuni titrini kullanmıyorlar ama kitabede var.
Hı, yoktu o dönemde çünkü.
Sonra da on yedinci yüzyılda Kantemir'de geçiyor.
Sultan Süleyman da ve hep nispet edilir.
Sultan Süleyman, hatta şeydir, işin ilginci şu, aslında normalde ikinci Süleyman olması lazım.
Evet.
Çünkü Yıldırım'ın oğlu Emir Süleyman padişah sayılırsa ikinci Süleyman oluyor o zaman. Ama onu saymazlarsa bu sefer birinci Süleyman, Süleyman evvel diye geçiyor. Ee, evvel, yani birinci Süleyman olarak geçiyor.
Süleyman'ı evet.
Tabii şey değil yani genelde e,
Kitabe var mı orada?
Var.
genelde uzun bir dönem olduğu için bu yani babasının da kanunları var. Ee, bunun döneminde de kanunlaştırma faaliyetleri devletin özellikle e, yani o kan, ana kanunlar bu dönemde çıkarıldığı için o yönüne de dikkat çekiliyor.
üç yüz yıl onlar kullanılmış zaten.
Ama Avrupa'da Büyük Türk, muhteşem vesaire ünvanlarıyla anılıyor. Yani bizde Sultan Süleyman diye biliniyor bizim kitaplarda daha ziyade. Ve tabii şey ilginç, tahta geçtikten sonra iki yere gidiyor. bin beş yüz yirmi birde Belgrad, bin beş yüz yirmi ikide Rodos. İkisinin özelliği Fatih'in alamadığı yerlerdir. Yani bin dört yüz, e, bin dört yüz elli altıda evet
Hı hı hı. Pelin Hanım, ekrana bakar mısınız? Ne güzel durdu Erhan'la Kanuni. Geçen hafta Yavuz.
Evet ama yine profil.
profil
Yavuz daha çok yakıştı sana.
Yavuz mu daha çok yakıştı?
Evet. Pardon, nokta hedeflere gitti.
Yani yani büyük dedesi meşhur Fatih Sultan Mehmet'in alamadığı Belgrad ve Rodos alıyor ki bunlar zor. Birisi Orta Avrupa'nın kilidi, öbürü Ege'deki hakimiyetin kurulmasındaki en önemli kale.
Şövalyeler.
Yani meşhur tapınak şövalyelerini, Saint John şövalyelerini kaldırıp atıyor. Malta'ya gidiyorlar biliyorsunuz. Daha sonra bunlar Malta şövalyeleri oluyorlar.
Bu arada bu şövalyeler ne kadar merak ediliyor. Bana da arada e-mail geliyor. Lütfen şövalyelerle ilgili program yapın diye. Nedense hani belki de son dönemdeki filmler, işte komplo teorileri vesaire, bununla ilgili çok fazla kitap yazılıyor.
Hmm. O merak edilen tapınak şövalyeleri, normal şövalyeler değil.
İşte
Yani tabii şey oldu. Tam bir şey haline geldi bu gizli örgütler vesaire. Türkiye'de en çok merak edilen şeylerden birisi odur. Bir diğeri de şifalı bitkilerdir biliyorsunuz. Bir, bir diğer üçüncüsü de rüya tabirleridir.
cinler mesela.
Tabii yani bunlar şey yapılır. Tabii başlangıçta başa geçtiğinde aynı zamanda şöyle bir durum var. Babası çok sert Yavuz. İran'la evet. Ticareti yasaklamış. Ama bundan geçinenler var. Ticaret yaptığı için hapse atılan adamlar var. Ee, bunları serbest bıraktırıyor.
Hatta dönemin e, Şeyhülislam'ıyla e, Birinci Selim şöyle bir sorun yaşıyor. O diyor ki ben imparatorluğumun üçte ikisini öldürebilirim e, şeyi korumak için.
Hı.
İmparatorluğumu garantiye almak için. O dönemde tak, takışıyorlar çünkü e, Şeyhülislam dört yüz kişiyi öldürmek istiyor İranlı e, işte tüccar.
Hı hı. Zembilli Ali Efendi, Şeyhülislam.
Evet.
Meşhur.
E, ve öldürmek istiyor. Öldü, en sonunda bütün o şeyler, ilişkiler kesiliyor. E, ticaret yapılmıyor. Kanuni'nin ilk yaptığı şeylerden bir tanesi o ticareti tekrar açmak.
Evet. Ve şey yapıyor enteresan. Tabii o da meşruiyeti sağlamak için. Kaptan Derya yastırıyor mesela. Zulmettiği anlaşılan. Bir sancak beyi Kanuni başa geçtikten sonra halka zulmettiği şikayet edilen bir sancak beyi Rumeli,
Kim?
İbn neydi? İskender galiba ismi.
yok İskender değil, tam hatırlayamadım Kaptan Derya'nın ismini.
İskender değil.
Ee, aynı zaman
Ha pardon, İskender şeydi. E, Mali İskender Çelebi'yi sonra öldürtüyor.
o İskender Çelebi o sonra o sonra öldürülüyor. Büyük bir devlet adamıdır. Halka yine zulmeden bir sancak beyinin şikayet geldiği için inceleniyor. Tabii teftiş ediliyor. Teftişten sonra onu öldürtüyor ve tabii babasından sonra o kadar sert yapıdan sonra onun bu şekilde tahta çıkması da halkın bakışını ona karşı olumluya çeviriyor.